Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Keyifler, sağlıklar umarım iyidir, güzeldir. Bugün ne yapıyoruz kardeşlerim sizlerle? Bugün oyunumuza yeni bir tane etkinlik geldi. Size bu etkinliğin detaylarından bahsedeceğim. Silah kaplaması ödülü var. 300 UC geri alacaksınız ve toplamda kazandığınız ödüller arkadaşlar 1800 UC değerinde olacak. Detayları anlatacağım. Neler yapmanız gerekiyor, neler yapmamanız gerekiyor hakkında bilgi vereceğim. Hemen detaylara geçiyoruz ama önce arkadaşlar lütfen şöyle bir beğen butonuna basalım. Bir de kanalıma halen abone değilseniz lütfen abone olarak beni desteklemeyi unutmayın kardeşlerim. Teşekkür ediyorum. Ne yapalım? Hadi geçelim o zaman hemen videomuza. Etkinlik bugün başladı kardeşlerim. Çok güzel bir etkinlik. Normalde biliyorsunuz ben biraz UC harcayıp herhangi bir şeyler yapılan olayları, görevleri vesaireleri sevmiyorum. Ama bunda arkadaşlar verdiğiniz UC'nin fazlasıyla geri alıyorsunuz. Bakın hemen burada gelişim paketi diyor. Bu gelişim paketinde arkadaşlar hem verdiğiniz UC'yi geri alıyorsunuz hem silah kaplaması alıyorsunuz. Yani toplamda 1800 UC'ye kadar olan ödüllerin sahibi oluyorsunuz ama burada biraz dikkat etmeniz gereken olaylar var. Siz de isterseniz onları anlatayım ben. Gelişim paketine tıklayalım arkadaşlar. Açalım şöyle etkinliğimizi. Bakın ayın 5'inden başlayacak arkadaşlar. 12'sine kadar devam eden bir süreç. Yani bugün başladı arkadaşlar, 12'sine kadar bir hafta boyunca bundan faydalanabiliyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar farklı farklı seçeneklerimiz var. Her seçeneğin kendine özel bir tane ödülü var. En baştan başlıyor. Şu an şu kısımda sadece 200 UC diyor. Bu 200 UC'li kısımdan işlem yaptığınız zaman arkadaşlar çok zarar edersiniz. Kesinlikle ve kesinlikle seçenekleriniz arasında bu olmayacak arkadaşlar. Bundan sadece silah kaplaması alıyorsunuz. UC geri dönüşü yok arkadaşlar. Buradan bakın 30 UC veren var, 60 UC, 90 UC böyle sırayla yükseliyor. En son seçeneğe geldiğinizde ise arkadaşlar size bakın toplamda verdikleri 300 UC'lik geri dönüş. Net UC olarak veriyor bunu arkadaşlar. Bir tane silah kaplaması alıyorsunuz. UMP kaplaması Fiyonk UMP 45 diyor. Bir tane de arkadaşlar, bir tane demeyelim 10 tane de arkadaşlar 60 UC'lik klasik sandık kuponu alabiliyorsunuz. Her klasik sandık açmanıza bu 60 UC'lik bir indirim sağlıyor sizlere. Ben bugün aslında daha oyunda değildim. Mustafa kardeşim var. Instagram'dan yazdı benim. Onun sayesinde bu etkinlikten haberdar oldum. Hemen de sizlerle paylaşmak istedim. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Beni bilgilendirdi. Instagram'da sizler de bana ulaşabilirsiniz kardeşlerim. Çekiliş sonuçları vesaire biliyorsunuz. Her videoda çekilişlerimiz var. Onların sonuçlarını da hemen şöyle kafamın üzerinden geçen Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Oradan takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Diyerek devam edelim. Konunun arası biraz bölündü. Bizim arkadaşlar burada almamız gereken, bizim işimiz olan olay burada. Diğerleri de mantıklı yani şu aşamadan sonrası aslında şu 180 UC'likten sonrası bize bir kar ettiriyor. Ama 10 UC, 30 UC, 70 UC, yani bunlar değil, 300 UC almak varken neden daha düşük miktarlarda rakamlar alalım? Şimdi bunlara 200 UC vereceğiz ama buradan bir de puan yetersiz diyor bize. 800 tane arkadaşlar gelişim puanı kasmanız gerekiyor. Bu görevleri arkadaşlar kartları almadan önce yapıyorsunuz. Bakın 30 dakikadan fazla oyna diyor. Hiç oyuna girmedim arkadaşlar. Sadece oyun açıktı. Bakın direkt bir tanesini tamamlamışım bile görevin. Direkt 30 puanımı aldım arkadaşlar. Burada çok ciddi rakamlarda bakın 5 gün boyunca giriş yaptığınız zaman 200 puan alacaksınız. Bak Mustafa kardeşim şu an direkt aldı yani. Birkaç saat içerisinde 800 puanlık başarımı, 800 puan görevini tamamladı ve bu en sondaki toplamda 1800 UC değerinde hediyeler veren paketi satın aldı ve hemen geri 300 UC'sini aldı arkadaşlar. Görevler bakın çok basit. Klasik modda ilk 3 içerisinde maçı tamamla diyor. 100 puan veriyor. Daha basitlerine gidelim. Hiçbir şey yapmadan örnek veriyorum. 2 tane maç tamamla diyor. 2 tane maça girip çıkmanız yeterli. 20 puan veriyor. 1000 BP harca diyor. Hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Sandıkları açıyoruz. Askeri sandık 1. Bir tane daha harcayalım. Geç. 2 tane cıngır cıngır pantolonumuz oldu. Etkinliğimize geri gelelim arkadaşlar. Hemen görevin bir tanesini daha tamamladık. Bakın 40 puanımız oldu bile. Görevler çok kolay arkadaşlar. Burada siz de inceleyin. 2 klasik maç tamamlarsak 20 alacağız. Eğlence modunda 2 maç tamam. Arkadaşlarınızla beraber 30 puan, 35 puan. Bakın rakamlar çok güzel. 800 puanı bir gün içerisinde çok rahat bir şekilde kasarsınız arkadaşlar. Bu 800 puanı kastıktan sonra da ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Hemen geliyorsunuz buradan 200 UC karşılığında en sondaki paketi satın alıyorsunuz ve direkt hesabınıza tekrardan 300 UC geliyor. UMP kaplaması geliyor ve 10 tane de arkadaşlar, pardon ben de diyorum niye 2 tane? 10 tane de arkadaşlar klasik sandık kuponu kazanmış oluyorsunuz 60 UC değerinde. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güzel ve güzel bir etkinlik. Bence 200 UC harcanıp 300 UC'ye çıkartılabilir. 300 UC'yi alırsınız hemen 200 UC harcayıp yani bir sonraki sezonun Royal Pass'ını arkadaşlar garantilemiş olursunuz. Şöyle bakalım daha farklı bakmamız gereken bir şeyler var mı? Yeni bir özellikler gelmiş mi diye sizler için de araştıralım. Araba çekilişimiz devam ediyor. Şu an için ekstrem bir olay yok arkadaşlar etkinliklerimizde de. Dediğim gibi yapmanız gerekenler çok basit ve çok kolay bir şekilde sadece bunları tamamlayarak toplamda aldığınız UC'den 100 UC fazlası ve mükemmel ödüllerin sahibi olabilirsiniz kardeşlerim. Ufak bir bilgilendirmeydi. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olur kardeşlerim. Sizler de öyle düşündüyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Ne yapalım şimdi? Çekilişimizi yapalım arkadaşlar.
Dünkü paylaştığımız video arkadaşlar, hemen videonun linkini şöyle kopyalıyoruz. Çekiliş motorumuza yapıştırıp yorumları getir diyoruz. Dünkü paylaştığım bir video arkadaşlar, yorum sayısı çok az olmuş. Yorumlarınız, like'larınız gerçekten benim için çok önemli arkadaşlar. Videodaki kardeşlerim lütfen yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Hem daha büyük bir katılım olsun bu tarz çekilişlere, hem de benim büyümem için bana çok faydalı, çok önemli bir olay bunlar arkadaşlar. Lütfen es geçmeyin. Start diyelim, bakalım kim kazanacak. Remzi Cuha Tutar arkadaşımız adına kazandı bugün. Bugünkü bağışımızı da arkadaşlar Remzi kardeşimiz adına yapıyoruz. Hemen bağışı da yapalım. Şurada hemen bağış tutarı diyoruz. Bağışçı notu NGD Team Çuha Tutar. Remzi Çuha Tutar diyoruz. Hemen şu kısımları dolduruyorum, geliyorum arkadaşlar. Remzi kardeşimiz adına da bağışımızı yaptık arkadaşlar ve videonun sonuna geldik artık. Şöyle hemen oyunumuza dönelim kardeşlerim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Bay bay.